Evet, ne dedik? Çocuklar ders çalışmayı bilmiyorlar. Biz bunu düşünerek e, işe başlamalıyız. Yani çocuklarımızı e, okula başladı, ha, tamam okula başladıydı, ders çalışmayı öğrendi diye bir e, durum söz konusu değil. Nasıl yardımcı olacağız? Şimdi çocuklar nasıl ki kendi başlarına yemek yemeyi öğretirken bir sabır gösteriyoruz. Nasıl ki biz onlara e, kıyafetlerini giymeyi öğretirken, tuvalet alışkanlığını elde e, ettirmeye çalışırken bir sabır gösteriyoruz. Aslında ders çalışmayı e, öğretirken de bu sabrı göstermemiz gerekiyor. E, çünkü e, sıfırdan bir şey öğreniyorlar okulla beraber. Zorlandığı noktalarda oluyor tabii ki haliyle. Ve burada çocukların dikkat süreleri çok kısadır. Aralıklı çalışma alışkanlığını e, ilk başta kazandırmamız daha doğru olur. Yani çocuğu uzun süre e, derste tutmaktan ziyade aralıklı bir şekilde kısa e, sürelerde oturtarak başlayabiliriz. E, ve başlarda e, ders çalışırken, yani ders çalışmayı öğrenirken çocuk e, anne baba desteği olmalı yanında. Çünkü e, şu değil yani çocuk e, okumayı yazmayı öğrendi, tamam o zaman bundan sonra kendi işini kendi halledebilir diye bir aceleciliğimizin olmaması lazım. Ha, tersi de e, ters noktada da bir durum oluyor. E, Tamamen anne baba aşırı derecede ödev noktasında ya da ders çalışma noktasında sorumluluk alıp çocuğun yerine kendi yapması da doğru değil. Yani bunların ikisi de e, ayrı uçlar. İki ayrı uç ve bunların ikisinden de uzak durmamız lazım. Bizim yapacağımız şey anne baba olarak çocuğun yanında olup ona rehberlik etmek. E, anlamadığı noktalarda, okuyup da anlayamadığı noktalarda e, ona destek olmak bu noktada önemli. Çocuğa rol vermek, çocuğa sorumluluk vermek gerekiyor ders çalışmayı öğretirken. Evet, yanında oturduğumuz sava- e, süreli bir savaşa çevirmemeliyiz. Şu var, sizin kendi sorumluluğunuz varken siz çocuğun yanına oturduğunuz zaman, çocuğu sürekli acele ettirmeye çalıştığınız zaman çocuk bundan e, yüksünmeye başlar, istemez. Sizin yanınızda ders çalışmak istemez, sizinle beraber bir şeyler e, yürütmeyi istemez ki okulla beraber aslında anne babanın geçirdiği zamanın çoğunluğunu e, ders çalışma süreçleri oluşturuyor. Ödev yapma süreçleri oluşturmaya başlıyor. Ve eğer biz bunu savaşa çevirdiğimiz zaman çocukla olan ilişkimizde maalesef e, zedelenmeye başlıyor. İnatlaşmalar ya da işte ters e, konuşmalar gibi durumlar oluşmaya başlıyor. Çocukta da bir e, özgüven eksikliği ya da işte biraz e, başaramama duygusu, başarısızlık korkusu oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla da biz e, çocuğun yanına oturduğumuz saati hesapladığımız zaman diğer sorumluluklarımızı arka planda bırakıp çocukla e, o anı, o zamanı iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışmamız gerekiyor. Çünkü çocuk bu durumdan keyif almalı ki bir sonraki sefer e, tekrar oturabilsin.
sevmediği, hoşlanmadığı bir şeye çocuğun oturması da haliyle zor oluyor. Çok kötü bir çalışma yapmış olsa bile önce iyi ve güzel yaptığı şeyler takdir edilmeli. Şimdi e, biz genelde yanlış odaklı ve olumsuz odaklı e, bir şekilde sürece katılıyoruz. Ama çocukların heveslenmek için, çocukların o işe bağlanması için e, daha çok olumlu noktalarını, daha çok yapabildiklerini e, görmeye ihtiyaçları vardır ve bu noktada da e, mutlaka e, önce çocuğun başarabildiğini, aa çok güzel zamanda tamamlamışsın, şura eksik, bu konuya çalışmalısın ama eminim e, sen bunu başarırsın, sen bunu yaparsın gibi TOST tekniği dediğimiz önce e, güzel yönünü, arada eksiğini, sonra da başarabileceğine karşı e, olan inancımızı gösteren bir e, yöntem kullanabiliriz bu noktada. Evet, her çocuğun farklı olduğunu da unutmamamız gerekiyor ve çocukları birbiriyle kıyaslamamamız gerekiyor. Kıyaslamamamız gerekiyor. Unutmayalım ki yani her gün ee, kıyaslanan çocuk bir süre sonra kurumuş bir dal gibi düşünün. Yani e, ve bunu geri çevirmek çok zor oluyor. Yani siz baktığınız zaman çocuğunuza, aa işte şunun gibi değilsin, işte hani komşu çocuğu vardır ki bundan aslında anne baba da müzdariptir. İşin e, hani ironik kısmı budur. Yani anne baba da bundan müzdariptir. Siz de zamanında kıyaslanmışsınızdır. Ve bunun ne kadar incitici bir şey olduğunu biliyorsunuz. Ne kadar e, sizi gerilettiğini biliyorsunuz. Bunu çocuğunuza uygulamak da yine e, aslında çok başarısız bir e, süreci gösteren bir şey. E, o yüzden de mutlaka bu kıyaslama noktasından biraz kendimizi geri çekmemiz gerekiyor. Bu, bu e, çocuğun güveni için, özgüveni için de çok çok önemli. E, ve anne baba olarak güven sağlayıcı e, ilk başta anne babadır. Dolayısıyla da e, anne baba olarak da güven sağlayıcı çalışmalarımızı artırmamız gerekir. Peki anne baba olarak neler yapmalıyız? Anne baba öğretmen değildir. Şimdi siz bir şeyi öğretme rolüne girdiğiniz zaman çocukla aranızda bir e, savaş başlıyor ister istemez. Çünkü siz bunu böyle yapacaksın, bunu böyle e, işte çözümleyeceksin gibi bir yola giriyorsunuz. Çocuk kendi kafasıyla onu halletmeye çalışıyor ya da öğretmeninden öğrendiği yöntemler farklı olabiliyor, sizden öğrendiği yöntemler farklı olabiliyor. O zaman e, bir rol karmaşası da yaşıyor. E, hem anne baba olarak bizler hem de çocuklar bir rol karmaşası yaşıyor. O yüzden de özellikle e, anne babalık görevinizin daha ön planda olmasına, e, liderlik yapma, yani daha doğrusu yol göstericilik, rehberlik yapma rolünüzün daha ön planda olmasına özen gösterin.
Evet, anne baba olarak <laughs> çocuğumuzun kendine güvenmesi için neler yapıyoruz peki? Ee, seni tembel, daha ne kadar salaksın da bu işi yapamıyorsun, beceriksizliğinden bıktım artık, keşke düzgün yapsan, yapsan şaşırırım. Senden zaten ee, beklemezdim, başarmanı yapmanı beklemezdim. Şimdi biz bu cümleleri kurduğumuz zaman bekliyoruz ki e, çocuk bunlarla beraber gaza gelsin ve işte e, yapsın, etsin. Ama çocuktaki sistem böyle işlemiyor. Çocuk sizi söylediğiniz, somut olarak onlara söylediğiniz şeylerle alır ve e, eğer siz ona tembel olduğunu söylüyorsanız çocuk bir süre sonra tembel rolüne bürünür. Eğer siz çocuğa çok yaramazsın, yaramazsın, işte yaramaz işte zaten senin bu davranışların hep yaramazlığından gibi kalıplara çocukları ittiğiniz zaman çocuk da o kalıbı üstüne giyer ve ona göre davranmaya çalışır. O yüzden bunu tersine çevirmeliyiz ve olumlu yönlerini çocukların daha çok görmeye özen göstermemiz gerekiyor. Evet, ne kadar takdir ettiğimiz önemli. Biz çocukları ne kadar takdir ediyoruz? Ne olursa olsun takdirlerimiz uyarılardan çok daha fazla olmalı. Çünkü e, çocuk bağlanmak için, çocuk hissetmek için, aidiyet hissetmek için, sizin bir parçanız olduğunu hissetmek için, e, ötelenmediğini hissetmek için o övgülere ihtiyacı vardır. Peki hiç mi uyarıda bulunmayacağız? Buyurun, bulunacağız tabii ki ama tersinden değil de birazcık daha doğru taraftan e, bunu at, almalıyız. Yani yere çöp atma demek yerine işte çöplerini çöp kutusuna ne yap e, burada ne yapacağını söylememiz gerekiyor. Yani çöp atma, atma, tamam atmayayım. Nereye atacağım? O zaman oraya atmayacaksam buraya atayım mantığı da geliştirebilir çocuk. Dolayısıyla da e, yapacağı kalıpları güzel bir şekilde, güzel bir dille belirtmek gerekir. Peki uygun iletişim yöntemleri nelerdir? Nasıl e, bu konuda yardımcı olacağız çocuğumuza? Öncelikle yargılamadan, eleştirmeden, suçlamadan, akıl vermeden dinlemek ve e, yine bunları bu şekilde ifade etmek gerekiyor. Eğer ki o ev süreçleri sizi yoruyorsa e, bunlarla ilgili çocuklara bilgi vermeniz yine gerekir. Peki evde uygun oluş, e, ders çalışmaya uygun ortamı nasıl oluşturacağız? Biraz da bunlara bakalım. Yine küçük bir ara verelim. O aradan sonra devam edelim.